Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda birlikteyiz. Şimdi konumuz ARP paketleri. Yani katman 3 adreslemesini katman 2 adreslemesine bağlama konusundayız. Hadi başlayalım. Ağ kavramları odasında iki ana bilgisayar bir ağ üzerinden iletişim kurduğunda bir IP paketinin ikinci katman üzerinden geçerken bir veri bağlantı çerçevesi içinde kapsüllendiğini belirtmiştik. Kullandığımız iki yaygın veri bağlantı katmanının Ethernet ve Wi-Fi olduğunu unutmayın. Yani Ethernet 802.3 IEEE, Wi-Fi'de IEEE 802.11. Bir ana bilgisayarın aynı Ethernet veya Wi-Fi üzerinden başka bir ana bilgisayarla iletişim kurması gerektiğinde IP paketini bir veri bağlantı katmanı çerçevesi içinde göndermesi gerekir. Hedef ana bilgisayarın IP adresini bilse de doğru veri bağlantısı header'ının oluşturulabilmesi için hedefin MAC adresini araması gerekir. Hatırlayacağınız gibi bir MAC adresi genellikle 16'lık gösterimle gösterilen 48 bitlik bir sayıdır. Örneğin bu gördüğünüz şey gibi ve bunun gibi ağımda iki MAC adresidir demiş arkadaşlar. Ancak aynı Ethernet ağındaki cihazların birbirlerinin MAC adreslerini her zaman bilmesi gerekmez. Bakın, aynı Ethernet ağındaki cihazların birbirlerinin MAC adreslerini her zaman bilmesi gerekmez. İletişim kurarken yalnızca birbirlerinin MAC adreslerini bilmeleri gerekir. Bu sen burada ne diyor? However, the devices on the same Ethernet network do not need to know each other's MAC addresses all the time. They only need to know each other's MAC addresses while communicating. Okay. Yani burada diyor ki her zaman birbirlerinin aynı ağdaki cihaz, aynı Ethernet ağındaki cihazların birbirlerinin MAC adresini her zaman bilmesi gerekmez. Ancak eğer birbirleriyle iletişim kuracaklarsa birbirlerinin MAC adreslerini bilmeleri gerekir diyor. Her şey IP adresleri etrafında döner demiş. Şu senaryoyu düşünün. Cihazınızı bir ağa bağlıyorsunuz ve ağda bir DHCP sunucusu varsa cihazınız otomatik olarak belirli bir ağ geçidi ve DNS sunucusu kullanacak şekilde yapılandırılıyor. Sonuç olarak cihazınızın herhangi bir alan adını çözümlemek için DNS sunucusunun IP adresini bilir. Ayrıca internet üzerinden paket göndermesi gerektiğinde yönlendiricinin IP adresini de bilir. Tüm bu senaryolarda hiçbir MAC adresi gösterilmez. Ancak aynı Ethernet üzerindeki iki cihaz birbirlerinin MAC adreslerini bilmeden iletişim kuramaz. Yani Yani aynı evinizin içindeki cihazlar birbirlerinin MAC adreslerini bilir ve bu sayede iletişim kurarlar diyor. Hatırlatmak gerekirse aşağıdaki ekran görüntüsünde bir Ethernet çerçevesi içinde bir IP paketi görüyoruz. Ethernet çerçeve başlığı şunları içerir demiş: hedef MAC adresi, kaynak MAC adresi ve tür, bu durumda IP versiyon 4. Şimdi burada bir Wireshark üzerinde bir tane paketi inceliyoruz. Pcap dosyasında. Şimdi Ethernet katmanındayız. Bakın burada transport katmanı, TCP katmanı, IP katmanı, ikinci katman ve birinci katman var. Yani 4, 3, bir saniye. Yo, bunlar TCP. Bunları birlikte bu layer security'ymiş. 4, 3, 2, 1 şeklinde. Şimdi biz ikinci katmana bakıyoruz burada. Burada destination var. Yani hedef MAC adresini görüyoruz. Kaynak MAC adresi, yani bizim cihazımızı görüyoruz. Hedefte gitmek istediğimiz cihaz ama bizim ağımızdaki cihazların biz MAC adresini görebiliyoruz. Bunu tekrar hatırlatayım. Tipte IP versiyon 4 ile iletişim kurmaya çalıştığımızı gösteriyor. Bunları zaten uygulamalı pratiklerini bize yaptıracak, merak etmeyin. Adres çözümleme protokolü yani ARP, Ethernet üzerindeki başka bir cihazın MAC adresini bulmayı mümkün kılar. Bakın, ARP ile Ethernet üzerindeki başka bir cihazın MAC adresini buluyormuşuz. Aşağıdaki örnekte 6689, sadece sonunu okuyorum arkadaşlar. Burası sabit zaten şu an. 6689 IP adresine sahip bir ana bilgisayar 66.1 IP adresine sahip başka bir sistemle iletişim kurmak ister. 66.1 IP adresine sahip ana bilgisayardan yanıt isteyen bir ARP isteği gönderir. ARP isteği ilk pakette gösterildiği gibi istekte bulunan MAC adresinden yayın bir saniye. ARP isteği ilk pakette gösterildiği gibi buna bakacağız. İstekte bulunan MAC adresinden yayın MAC adresi FFF gönderilir. Bakın burada bu kendi IP adresi ve broadcast yayın yapıyor. Yani herkese soruyor. Neyi soruyor? ARP yayını yapıyor. 42'yi kullanıyormuş. Port olarak anladığım kadarıyla. Kimin IP adresi 192.168.1?
demiş ve bunu söyle deyip kendi IP adresini yazmış. Yani IP adresi 66.1 olan 66.89'a bunu iletsin demiş. ARP ve bunu herkese, ağdaki tüm cihazlara sormuş. ARP yanıtı kısa bir süre sonra ulaşır ve 66.1 IP adresine sahip ana bilgisayar bunu alır. Diğer cihazlar bununla ilgilenmez normal bir senaryoda ve bu 66.1 IP adresine sahip bilgisayar MAC adresiyle buna yanıt verir. Bu noktadan sonra iki ana bilgisayar veri bağlantı katmanı çerçevelerini değiştirebilirlermiş. Burada da o IP adresine sahip cihaz bu MAC adresine sahip ve bakın bunlar aynı. Bu isteği yapan cihaza mesaj gönderiyor ki ARP paketi olarak 42'yi kullanıyormuş. 192 168 66 1'in MAC adresi bu diye kendi MAC adresini söylüyor diyebiliriz. Bunlar da switchler sağlıyor diyebilelim. TCP dump kullanırsak, bakın burada T-Shark, burada TCP dump var. TCP dump kullanırsak paketler farklı şekilde görünecektir. ARP isteği ve ARP yanıtı terimlerini kullanır. Bilginize çıktı aşağıdaki terminalde gösterilmektedir. Burada yine paket inceliyoruz. Bu zaman damgası anladığım kadarıyla ARP isteği olduğunu gösteriyor. Ethernet kullanıyormuş. Uzunluğu 6. IP versiyon 4 kullandığını söylüyor. Request istek yolluyor. Kim? 192 168 66 1 buna söylesin diyor. 66 89 ve paket uzunluğunu gösteriyor. Tekrar bir zaman damgası var. ARP paketi geliyor. Yine bilgiler var. Cevap geliyor. 66 1 is at bu MAC adresinde 66 1 şu an diye cevap geliyor. Bir ARP isteği veya ARP yanıtı bir UDP veya hatta IP paketinin içine değil doğrudan bir saniye, bir ARP isteği veya ARP yanıtı bir UDP veya hatta IP paketinin içine değil doğrudan bir Ethernet çerçevesinin içine kapsüllenir. Aşağıdaki ARP yanıtı bunu göstermektedir diyor.
Burada ARP'a bakıyoruz. Cevabına bakıyoruz. Hardware type Ethernet diyor. Protokol IP4, size 6, protokol hardware size 6, protokolün 4, gönderen MAC adres, gönderen IP'si, hedef MAC ve hedef IP adresi bilgileri burada var. Burada ama bize göstermek istedi. Bir ARP isteği veya yanıt UDP ya da IP paketinin içine paketlenmez. Bakın, ARP isteği ya da yanıtı UDP ya da IP paketinin içine değil, doğrudan bir Ethernet çerçevesinin içine kapsülleniyormuş. Tahminime göre bu sebepten dolayı da buradaki fiziksel adres ve data link adres diye gösterilen OSI modeldeki kısmı, yani burada switchlerin çalıştığı kısım, burası routerlar. Burada çalışıyor routerlar yine ayrı gördüğünüz gibi, ama bu iki paketi birleştirip tek bir tane Network Access Layer adı altında gerçekte kullanılıyor ve bunun bu sebepten dolayı olma ihtimali var gibi geldi bana. ARP MAC adresleriyle ilgilendiği için ikinci katman olarak kabul edilir. Bazıları ise IP işlemlerini desteklediği için üçüncü katmanın bir parçası olduğunu savunur. Bilinmesi gereken en önemli şey ARP'ın üçüncü katman adreslemesinden ikinci katman adreslemeye geçişe izin vermesidir. Yani ARP aslında o aradaki bağlantıyı sağlıyor. IP adresi ve MAC adresi geçişini sağlıyor diyebiliriz burada. Hemen bakalım. ARP isteğinde kullanılan hedef MAC adresi nedir? Yani destination MAC adres nedir? Hemen bakalım. Destination MAC adres CC 5E F8 0221 A7. Buradan bunu görebiliyoruz. Fakat bunu kabul etmedi. Doğru mu yazdık? Hemen bakayım. Bir saniye. ARP isteğinde kullanılan hedef MAC adresi nedir? Ha, bunu bize bu örnek üstünden değil genel olarak soruyor. O zaman bize bunu soruyor. Ben buradaki şeye göre yaptığımızı düşündüm. Tamam. FFFFF'tir. Yani bu ne demek? Broadcast anlamına geliyor. Yani yayın yapıyor. Neden yayın yapıyor? Bu IP adresine sahip MAC adresi kim diye soruyordu arkadaşlar. Tüm network'teki cihazlara ve ilgili cihazda benim diye cevap veriyordu. Yukarıdaki örnekte 192.168.61 1'in MAC adresi nedir? Hemen bakalım.
Buradan soruyor bunu. Zaten ya bu ya bu da hangisi olduğunu daha net anlamak için ikisini de deneyip bulmayalım. Aynen şuradan görebiliyoruz. MAC adresi buymuş. Neden buymuş? Zaten bize 66 birim MAC adresini soruyor. Burada da cevap 192 168 66 1'den benim MAC adresim bu diye cevap vermiş yukarıdaki. Bu arada şuna basayım. Yukarıdaki bu soruya karşı bu sebepten dolayı rahatça bulmuş olduk. Şimdi bir sonraki dersimizde ICMP paketlerini inceleyeceğiz. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Çünkü ilerlememiz devam ediyor ve yeniliklerden haberdar olmanız sizin siber güvenlik gelişiminiz için iyi olacaktır. Bir sonraki dersimizde ICMP ile görüşmek üzere.